Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda Stellar ve X L M'den bahsedeceğim arkadaşlar. Onunla ilgili bir grafik e, oluşturdum. Destek ve direnç seviyeleri belirledim. E, teknik analiz yapacağım bu videoda. E, X L M geçtiğimiz günlerde güzel iki çıkış yakalamış arkadaşlar. Ve ardından şu iki, şurayı gördüğünüz e, düşüşler, Bitcoin'e bağlı olan düşüşler normalde şu e, trendi kırmaması lazım. Şuraya kadar gelmesi lazım. Buradan destek görmesi lazım. Ancak Bitcoin'e bağlı olarak şu desteğe kadar her ikisi de gelmiş arkadaşlar. E, bu desteğimiz kaç? sıfır yirmi iki beş yüz S desteği. Bu bir önceki direncimiz bizim. E, peki bundan sonra X L M'yi e, ne senaryolar bekliyor? Hemen onu değerlendirelim. E, şurada bir e, alçalan takozumuz var. Bu alçalan takoz bizim yükseleceğimize emaredir. Yani işarettir. Ancak şurada da e, bir e, alçalan üçgenimiz var. Azalan üçgen diyoruz. E, azalan bir üçgenimiz de var. Bu da normal düşme sinyaldir. Yani bu burayı kırdığı zaman, bu te, desteği kırdığı zaman şöyle bir geri retest yapıp düşer. Bu da bir diğer senaryo. Peki bir senaryomuz daha var, bir formasyonumuz daha var arkadaşlar. Onlardan da, ondan da bahsedeyim. Şuradan Bitcoin'in yapmış olduğu bir düşüm. Bakın şurası aslında e, formasyon dönüşüm e, e, izini görüyoruz. Burada bir e, şur-, şurayı baz alacak olursak ya da şurayı da baz alabiliriz. Şurayı da. Bu bir simetrik üçgendir. E, her türlü e, bunu da baz alsak, şunu da baz alsak simetrik üçgene doğru gidiyor. Yani simetrik üçgende e, eğilim, trend ne yöndeyse o trendi devam ettireceği yönünde bir e, sinyaldir simetrik üçgen. E, şimdi alçalan takoz ve simetrik üçgenimiz var ve e, yükselim trendinde olan bir e, Stellar karşımızda. Yani ben buradan şunu çıkarabiliyorum. Yine ben destek direnç seviyelerime bakarım. kırk bir direnç seviyem ve e, yirmi iki beş yüz direnç seviyem. Onun altında beni bekleyen bir e, on beş, on beşlerdeki bir direnç seviyem var. on dört sekiz yüz kırk e, direnç seviyem var arkadaşlar. Şu desteği kırmadığı takdirde arkadaşlar bu desteğe kadar gelmesi e, ne inanmam. Bu desteği kırması lazım. Şayet diyelim ki varsayımda bulunalım. Ön, önümüzdeki senaryoları tahmin etmeye çalışalım. E, şuraya geldi arkadaşlar. Buradan buraya kadar geldi. Eğer şuraya hafif bir mum kapatırsa, dört saatlikte bir mum kapatırsa ben bunun yükseleceğine inanırım. Yani bu yükselimine devam edecek ve kırk bire doğru gider. Yani şöyle bir şey de yapabilir. Şuraya gelir, kırar bu direnci. Şöyle bir tepe oluşturur, geri gelir, retest yapar.
Tekrar yükselimine devam eder. Ya buraya kadar bu devam eder. Şu şekilde devam eder. Buradan bir e, yukarı doğru e, trend oluşturur, yükselim oluşturur. E, Stellar'da böyle arkadaşlar. Tabii bu benim dediğim senaryo muhtemel. Şubat'ta bunları e, göreceğiz arkadaşlar. Görürüz. E, Şubat'a kadar bakalım. Eğer Bitcoin durum durumuna bağlı. Bitcoin yükselirse muhakkak e, destekleyecektir yükselimini. Bitcoin düşerse bu desteği sık sık ziyaret edeceğiz. Bu destekte de tutunamazsak bu desteğe kadar geliriz. Bitcoin'e bağlı e, bütün altcoin'ler. Bu da bizim e, piyasamızın ne kadar e, saçmalığı. Bakalım önümüzdeki yıllarda Bitcoin'den bağımsızlaşacak mı altcoin'ler? E, son durum böyle Stellar'da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.